Fatma ahlaklı, dindar bir genç kızdı. Üniversitede eğitim gördüğü sırada tesettürlü olmayan bir arkadaşına başörtüsü takmasını nasihat etti. Genç kızı etkilemişti. Namazlarını vaktinde kılmaya, Kur'an, hadis ve zikir ezberlemeye başladı. Ailesine sürekli arkadaşı Fatma'yı ne kadar sevdiğini anlatıyordu. Mühendis kardeşi onu görmek ve evlenmek istiyordu. Genç bir fırsatını bularak Fatma'yı görmek için üniversiteye geldi. Gencin ona olan bakışlarını görerek etkilendi. Erkek kardeşinin ona karşı sevgi ve niyetini arkadaşından öğrendikten sonra memnuniyeti daha da arttı. Ve bir gün Fatma kütüphanede otururken genç ona yaklaşarak ona aşık olduğunu ve onunla evlenmek istediğini söyledi. Genç kız ona, sana bir sır vereceğim ama kimseye söyleme dedi. Genç emanetini koruyacağını söyleyince kız, ben şeker hastasıyım, yarına kadar düşün, cevabını öyle ver. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini hatırla. O sallallahu aleyhi ve sellem merhametli olanlara Rahman rahmet eder. Yerde olanlara merhamet edin ki gökte bulunanlar da sizlere merhamet etsin. Genç yıldırım çarpmış gibi oldu. Ertesi gün onunla buluşarak kıza, seninle evlenemem. Ben sağlıklı bir kızla evlenip sağlıklı çocuklarım olmasını istiyorum. Görüyorsun ki ben sağlıklıyım. Nasibim de sağlıklı bir genç kız olacaktır dedi. Fatma çok üzülerek gençteki bu ani değişime çok şaşırdı. Ve sağlığı daha da kötüleşti. Özellikle de genç sırrını başkalarına ifşa edip emanetine hıyanet edince.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Gencin kardeşi de ona kızarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dört haslet vardır. Kimde bu hasletler bulunursa o kimse halis münafıktır. Kimde bunlardan biri bulunursa onu bırakıncaya kadar kendinde nifaktan bir haslet var demektir. Emanet edilince hıyanet eder, konuşunca yalan söyler, söz verince sözünde durmaz, husumet edince haddi aşar hadisini hatırlattı. O vakit Fatma'nın babası onun sıkıntısını görerek kızıyla umre yapmaya karar verdi. Umre'ye gittiklerinde Fatma bir kadının yüksek ateşten neredeyse öleceğini gördü. Ona yardım etti ve hayatını kurtardı.
Kadının güzel ahlaklı oğlu ona çok teşekkür etti. Ülkesine döndükten sonra onunla görüşmeye devam etti. Hastalığını duyduktan sonra daha da tutundu ona. Sonunda evlendiler ve güzel bir çocukları oldu. Ve bir gün abisinin ona kötü günler yaşattığı arkadaşıyla karşılaştı. Ondan abisinin bir kızla evlendiğini ve özürlü bir çocuğunun olduğunu öğrendi. Abisi ise kötü bir hastalığa yakalanmıştı. Eşi ise ondan ve çocuğundan bıkarak onları terk etmişti. Arkadaşı Fatma'ya, ne olur abimi affet, Allah'a onun iyileşmesi için dua et. Ben senin Allah'a ne kadar yakın olduğunu biliyorum ve yine ne kadar iyi kalpli, merhametli olduğunu da biliyorum dedi.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Anne baba duasının bereketi. Mecid Naci adında diş doktoru mezun olduktan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nde çalışmak için yola çıktı. Sonra orada özel bir muayenehane açıp onu işletmeye ve ard arda her ay kirasını ödemeye başladı. Fakat kimse muayene olmaya gelmiyor, parayı yavaş yavaş tüketiyordu, sonunda hiç parası kalmadı. Bir zaman geldi ki arkadaşlarından borç istedi. Fakat kimse ona borç vermiyordu. Muayenehanenin sahibine kirayı geciktireceğini söyleyerek yalvardı adeta. O da ona biraz mühlet verdi. Verdiği mühlet bittiğinde ev sahibi durumu mahkemeye taşıyacağını haber verdi doktora. Belki de muayenehanesini kapatıp onu ülke dışına atacaklardı. Doktor Mecid'in o an dünyası karardı. Kendini çıkmazın tam ortasında hissettiği bir anda Suriye'den bir telefon geldi. Babasıydı. İçini rahatlatmak adına oğlunu aramıştı. Babasının da durumu kötüydü ve oğluna paraya ihtiyacı olduğunu söyledi. Doktor elini cebine soktu, son parasını da yarın babasına göndereceğini söyleyip telefonu kapatınca kendi kendine her yer ve her durumda illaki sıkıntılar olur dedi. Doktor Mecid Suriye'ye babasına parayı gönderip tekrar ev sahibine gitti ve davayı ertelemesi için yalvardı ona. Fakat ev sahibi bu isteğini reddetti. Doktor artık bu ülkedeki yaşantısının başlamadan bittiğini idrak etti. Doktor ev sahibinin yanından döneceği sırada muayenehanenin müdürü kendisini arayıp muayenehanenin tamamen hastayla dolu olduğunu ve olabildiğince hızlı oraya gelmesini söyledi.
Müdürün kendisiyle dalga geçtiğini düşünse de müdür doğru söylediğine yemin edince hızlı bir şekilde muayenehaneye gitti ve müdürün doğru söylediğini kendi gözleriyle gördü.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Bir adam ailesiyle birlikte muayene olmaya gelmişti. Onları muayene edip ilaç verdi. Muayene ve tedavi parası geciken kira ve babasına gönderdiği parayla eşdeğerdi. Subhanallah. O günden sonra muayenehane hastayla dolup taştı. Doktor Mecit orada aranan bir doktor haline gelmişti. Düzenli olarak Arap kanalında program yapmaya başladı. Kısa zamanda Arabistan'da meşhur doktorlardan biri oldu. Şüphesiz rızkın sebebi sıla-i rahim, anne babaya iyi davranma ve akrabalarla güzel ilişki içinde olmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde ne kadar da doğru söylemiştir. Rızkının çoğalmasını ve ömrünün uzamasını isteyen kimse akrabasını kollayıp gözetsin.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.